Her zamanki de çekiyoruz. Ee, şu anda saat gece bir buçuk. Şu anda saat gece gece on iki on iki yirmi üç pardon. on iki yirmi üç. Sabahlayacağız arkadaşlar. Çünkü ben e, bayağı yorucu bir yolculuktan gelmiştim. O yüzden sabahtan akşama kadar yattım. Saat ona kadar yattım. Sabahtan. Şimdi şu yeni gelen etkinliğimiz like yapma etkinliği. Like emojisi etkinliği. Bu, bu etkinliği fulllemek için bu gece full şey yapacağız arkadaşlar. Ama yeteceğini hiç düşünmüyorum çünkü bir on milyar arkadaşlar. on milyar. Şunu da alayım. Bir şey yaramıyor ama. Şimdi düşük kupalı karakterlerimle gireceğim ki hem like yapabileyim hem de yüksek kupalı karakterlerle girmeyeyim ki onların kupası düşmesin. Mesela Colt. Aa, like yapmayı unuttuk lan. Like. Güçlü karakter lan bu. Ben bayağıdır oynamıyorum ha. Hani hiç oynamadım ben bunu.
Too pretty for pain.
Like.
Lan oğlum ben nereye ateş ediyorum? Ya! Gece gece bağırmaya cesaret eden tek kişiyim ya. Ya like yapacağım diye.
Too pretty for pain.
Gitti. Buradaki like sayılır mı bilmiyorum ama yine de yapalım. No, iki x geliyor. Başka bir karakter alayım. Hmm. Ne alayım bilmiyorum ki. Buzz. Buzz iyidir. Bir dakika arkadaşlar. Oynayamayacağım. Bir şey yapıyorum. Çok özür dilerim şu anda izleyicilerden. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bayağı bir beklettim. Bu arada çok... Aa! Ya. Like emojisinin üstündeki emojiye bastım. Çizgide kaldı top. Çizgide. Bu Buzz ne kadar çok bağırıyor ya. Kes sesini az. Hmm. Lan. Oğlum ben deli miyim ben ya? Sürekli şu üstündekine basıyorum. Parmağımı ben. Oğlum bir bırak da atayım topu. Şu Otis'in ultisi var ya. İnanılmaz sinir bozucu. Sonunda. Oğlum yiyordum ya. Yiyorduk pardon.
Oy. Ben ölürsem sen de ölürsün. Yeah. Biz bir yandan da kupa kasıyoruz orada maşallah. Ve bu saatte kimse oynamıyor. Ben bir tur daha fazla gideyim bazıyı. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta her karaktere saygım var yani. İzleyicilerimin çoğu Brawl Stars oynadığı için. Çünkü daha çok Brawl Stars editleri, Brawl Stars videoları, bilgilendirmeler, Brawl Pass almalar falan filan gibi gibi şeyler çekiyorum. Bazen de Brawl Stars'la ilgili olmayan videolar da çekiyorum. Farklı farklı şeyler. Eski kanalımdaki ee,
Let the destruction begin.
Gurme hamsi videolarını çekemiyorum. Yani tanıtma videoları. Onları çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Çünkü bu aralar çok fazla markete gidemiyorum. Şu anda zaten şehir dışındayım arkadaşlar. Oğlum bir bağırma be Baz ya. Baz öldüğünde hasar aldığında ne kadar çok bağırıyormuş ya. Hayvan. Tamam Baz'ı değişeyim. Bağırmasından çok rahatsız oluyorum. Arkadaşlar size yemin ediyorum ki elim çarptı Shelly geldi. Yemin ederim. Bu demek oluyor ki Shelly'yi oyna demek. Oynuyorum. Dur sesini kısayım telefon.
Arkadaşlar yakın zamanda yüz yetmiş elmas alma, oyuncu bebeği alma videosu gelecek. Hmm. yüz yetmiş elmas alacağım Brawl Pass Plus yerine. Brawl Pass, Brawl Pass Plus yerine e, yüz yetmiş elmas alacağım arkadaşlar. Çünkü şu anda otuz elmasım var. yüz yetmişi de alırsam direkt yüz doksan oluyor. Bir tane de normal Brawl Pass yolundan bir on tane gelse iki yüz elmas direkt. Oradan yüz doksan dokuz elmasla alacağım oyuncu bebeği. Ondan sonra her karakterle iki tane iki tur gireceğim. Abicim arkadaşlar yine çok özür dilerim. Yine oynayamadım. İnternetimde sanırım bir sıkıntı var ya. Gerçi internetimde değil de televizyonla izliyorum yani. Kanal değiştiriyorum. Yani video değiştiriyorum. Ya oğlum. Ya ben böyle bu emojileri kullanmaya alışmışım. Like emojisini bazen unutuyorum. Onun yerine gidiyorum başka emoji kullanıyorum. Tamam, güzel. Aa, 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 aa. Like emojisi yapmak için bekledim ya. Ölsene sen ya, dört yüz canım var. Ha, atın şu golü. Like'ımda yaparım ama. Ha bak bizimkiler de yapıyor. Çok iyi. Bu sayıya sayı kadar. Bom. Tek attım lan adama. Şeyle oynuyorum şimdi fark ettim. Günaydın HAMSİ Reiss. Tabi gece gece. Aslında uykulu da değilim. Kaç saat uyudum. Güzel. Eğlenceliydi.
Oo. Kupa kasmaca. Hem kupa kasıyorum. Bu sayaç ge- Oha. Bu sayaç gece de artar ha. Yarısı dolmuş lan. Daha bugün yayınlandı şey. Bu topluluk şeysi. Yarısını doldurmuşlar. on milyar, beş milyar yapmışlar lan bir günde. Bir günde beş milyar. Püh. Can I spend tuna? Ne, ne demek bu? Tuna zaten ton balığı. Oh, shut the fuck up. Shut the fuck up ne? <laughs> Ne oldu lan? What the? What the meow? Meow. <laughs> Ya Kit oynayınca bir deliye dönüyorum. Çok ya sen ne kadar salak bir karaktersin. Zırt pırt ölüyorsun ya. Ya ben niye like işaretini kullanmayı hep unutuyorum ya? Ya. Yeto. Yeto. Bütün gece boyunca çekmeyeceğim bu arada bu videoyu. Yani kim izler ki bütün gece? Yani hangi işsiz gelip de sekiz saatlik bir video izleyebilir? Veya on saat de olabilir, kim bilir. Kim sekiz saatlik bir videoyu izlemek ister? Kimse. Hayır, istese de izlemez. Çünkü sekiz saat ya. sekiz saat boyunca aynı bir videoyu, aynı oyunu oynayan bir kişiyi niye izleyesin ki? Aynı oyunu oynayan bir kişi yarım saat, en fazla bir saat, iki saat, üç saat. Ama sekiz saat değil yani. O üç saat de canlı yayının YouTube'a yayınlanmış hali. Canlı yayın bittikten sonra uzun video olarak yayınlanıyor ya. Yani üç saatten kastım canlı yayın. bir saat maksimum video.
Ölü ikizimiz Fırat Bey. Yıllar önce ölmüş, şu an yaşamıyor. Böyle bakarsanız hayret edersiniz.
Ya bak, on bir bin yüz on bir olsaydı çok çok iyi bir görüntü olurdu ama yüz on bir bin on sekiz yazıyor. Bir yedi küp yedi kupa kaybedelim bir. <laughs> Şaka şaka. Aa ben neyse, her karakterle iki tur oynadım. Yanlışlıkla yanlış yaptım sanıp doğruyu yapmışım. Yanlışlıkla doğru yaptım. Yani bir soruyu sallamak gibi bir şey.
Biraz daha ikna ederim. Çok güzel notlarla çıkardım.
Mami. Mamişko. Oha, ben öldüm hala üstünde o kedi saldırma emojisi. Mami senin. Neyse, tövbe tövbe tövbe. Bir şeyler diyecektim ama. Neyse. Bir dört tane daha kaybedelim. Hatta üç, üç pardon üç. Üç tane kaybedelim. Bir şey olmaz. Hadi be, hadi be. Uf ya. Ya daha yeni başladık be. Ölme bir ket ya. Ben niye kitle üç tur oynadım ki? Yani ilk başlarda çok popüler, ilk çıktığında çok popüler bir karakterdi. Herkes bunu çok güçlü diye biliyordu. Oha, efsanevi karakter, ultisi çok iyi, sınırsız ulti bilmem ne. O sınırsız ulti yalan dolan. on bir tane yük al- alıyorum, yine de sınırsız ultim olmuyor. Yalan dolan.
Ama yavaş yavaş onun yalan olduğu ve aslında Kit'in bok gibi bir karakter olduğu ortaya çıktı. Ama hala da sevenler var. Benim bildiğim kadarıyla çoğunluk oynamıyor. Draco senin ben kafanı bilmem ne yapayım. Ya çocuk olduğu yerde duruyor, saldırıyor ya. Madem saldırıyorsun niye hareket etmiyorsun? Bağıramıyorum gece gece. Ben niye gece video çekiyorum ya? Abicim bir kupa ya, bir kupa ya. Ben bir kupayı nereden kazanabilirim? Çift hesaplaşma desem o çok nadir. Yok ya, uğraştığım şeye bak. yüz on bir bin, ay pardon. on bir bin yüz on bir kupam olması için uğraşıyorum. Yani millet yirmi bin kupaya kasar. Ben on bir, e, on bir bin yüz on bir kupa yapmaya çalışıyorum ya. Mal mıyım neyim? Evet, malım aslında. Onu da kabul ederim yani. Kendimin mal olduğunu itiraf etmek de bir büyük bir erdemdir. <laughs> Ay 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 ay. Ö, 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 ö. Ö, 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 ö. Ya ben like yapmayı unuttum ya. Aa.
Yani bir şey söyleyeceğim. Elvan Hanım çok tebrik ederim ama e, Doruk Bey haklı. Yani iki hafta çok
Biz kararımızı verdik. Lütfen taburcu evraklarını getirin bize. Evleniyoruz en sonunda.
Ulan ya Brawl Pass alsaydım da şuradan bir bin kreditemiz gelirdi böyle. Plus'ı alınca da bir yüzde yirmi beş ilerleme. Üf. Çok iyi yakışırdı. Şöyle güzel bir Brock kostümü. Aslında Brock oynamıyorum ama böyle güzel altınlar, krediler, destans karakter, bin kredi. Ama yok, yok. Ben o oyuncu bebeği alacağım. Gerekirse Bibi'ye Hiper şarj kostümü gelir bilmem kaç elmas. altı yüz elmas. Vur kırbacı. Vur kırbacı. O oyundan gitmediği sürece biriktirir biriktirir. İsterse El Primo'ya çok güzel kostümler gelsin. En sevdiğim karakterlerime bütün çok güzel karakterler gelsin. Yeni karakter gelsin.
Kıpırdamadı ya adam bari.
Bak bir elmasa Anka bir elmasa bütün efsanevi karakterler bile olsa elmasımı bir tane bile harcamam. Ya oğlum ya. Oğlum like atsana be Hamza ya. Ya ben sürekli karakter seçmeyi unutuyorum ya. Gece mallığı dedikleri buymuş.
Ama dur, ben sana ispat edeceğim o içki yemeklerini. İspat edeceğim. Sen rahat ol.
Like. Tamam, ölmeden küçük bir like. Hadi. Ay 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 ay. Lan. Ben topu ileri attım ya. Oğlum. O.
Şahit'e haber verdin mi?
Hayır, daha değil.
Niye biz kazandık işte evimize verelim.
Ya aşkım özür dilerim ya. Ben görmek istediğimi gördüm galiba. Hem kavga falan diyorlar ya, bize görmek istiyor.
Hadi hadi. Ağzına vurayım senin ya.
Hiç evlenmesin daha iyi.
Allah kahretmesin seni Kit ya. beş bin canım var be Kit ya. Destansı karakterin on bir bin canı olsun. Sen efsanevi ol, beş bin canın olsun. Püh. Ne güzel memleket. Ya ben dalıyorum, bir destek olmayan, destek olmak yok mu ya? Oğlum beni uzak izliyorsunuz orada bildiğin ya. Şunu öldürsün de görelim, izleyelim şu. Lavuklara bak oğlum.
Ya be, kızım ben nasıl, şimdi nereden şey yap? Yani aynı evde kurtulduk. Nasıl kurtulduk? Cümle kurtulduk falan ya. Nasıl olacak? Ben ben oraya vurdum adamı.
Ay. Tamam.
Sana bir hikaye anlatabilir miyim?
Hmm.
Oturabilir miyim? Tabii. Çok eskiden benim bir hastam vardı. Üsteğmen. Vatansever. Girdiği yere çakar girer yani. Öyle bir adam. Sonra bir gün
Vay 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 vay. Doğru bebeğim. Oy, burada oyuncu bebeği göreceğim ya yakında. Arkadaşlar son bir tur daha gireyim çünkü ne kadar uykusuz olsam da, ne kadar çok uyusam da gece yani hem karanlıkta oynuyorum. Uykum geliyor baya. Lan ne oluyor?
bir daha asla.
Tamam. O zaman ben direkt son turumuz olduğu için bir Bibi gireyim ya. Çılgınlık yapacağım. Hadi bakalım. Bibi ile son turumuzu yapalım. Çıkalım. Sonra ben de yatayım. Ring. A storming booming. Yeah, wow, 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 you. Ya bak yirmi beş rankla giriyorum. Büyük ihtimalle şu Jack'i yirmi beş rank. Adamın yirmi beş rankta kostümü yok ya. Kafayı yiyeceğim. Ya insan yirmi beş rank yaptığı karaktere kostüm almaz mı? Orada hiç like yapamadım. O kadar hızlı bitti ki maç.
Çok mu iyi adam?
Evet. Şuradan çıkalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bu kadar. Bu videomuzda bu kadardı. Bay bay.